Kediniz ya da köpeğiniz evde gürültü yapıyor diye komşular sizi apartmandan çıkartabilir mi? Şimdi burada çok ince bir sınır var. Aslında kat mülkiyeti kanununda buna ilişkin bir düzenleme yok. Borçlar Kanunu'nda, Hayvanları Koruma Kanunu'nda, Türk Ceza Kanunu'nda buna ilişkin bir yasaklama kesinlikle yok. Her birey evcil hayvanıyla birlikte evinde oturabilir, rahat rahat hayatını sonsuza kadar geçirebilir. Fakat eğer evcil hayvanınız, özellikle köpekler, büyük ırk köpekler bazen havlama yapabiliyor. Eğer bu havlamalar diğer komşuları rahatsız edecek boyuta geldiyse, yani eğer siz köpeğinizle ilgilenmiyorsanız ya da kedinizle ilgilenmiyorsanız ve bu sebeple hayvanınız bir ses çıkartıyorsa, bu ses de gürültü seviyesine ulaştıysa, yani ses seviyesi oldukça yüksek boyutlara ulaştıysa, o zaman site yönetimi ya da apartman yönetimi bir karar alarak sizi tahliye edebilirler.